Geçmiyor.
Be. Geçmiyor. Hemen yanımda var. Hemen de yakın. Hemen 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 çıkacak, kapıdan çıkacak. Gösteriyor ufak ufak. Ben böyle dolanıyormuş gibi yapayım. İki kişi bana bakıyor. Hemen burada. Biri yukarı çıkıyor.
Dur, biri kapıdan çıktı, bana sıktı oğlum.
Ananı sikerim. Kapkan. Abi, Furkan pencereden bak. Aa geldi beni yumrukluyor ya. Ananı sikerim.
Gözükmüyorsun. Geri gel.
Ha aptal orospu çocuğu. Ne yap yanımda? Sen de yaklaş bakayım bana. Gel gel. Gel gel.
Gelince söyle.
Geldi. Çok yakın çıktı.
One Op four remaining.
Helal. <laughs> Ha burada.
Nerede?
Bakıyor. Ke- çok ince kesiyor beni. Aşırı ince bakıyor hem de. Tam şurada kafası.
Bekle.
Çıktı çıktı çıktı. Kafasını attın amına koyayım. <laughs> Bir kafasına çarptı.
Nerede şimdi?
Dur bekle, gidiyorum peşinden. Tam önümde. Hala kovalıyorum. Tam Furkan duvardan tara, duvardan tara helal. <laughs> Mükemmel oyun amına koyayım.
<laughs>
Vur, vur üç dakikasının kaydını alsana amına koyayım.
Hemen alıyorum, dur.
Oğlum bu çok iyi elli amına koyayım.
<laughs>